Bugün kahvaltı etkinliğimize bizlere katkı sağlayan Sanal Ofis değerli yöneticisi Sayın Talat Evni sunumunu yapmak üzere davet ediyor. Faydalı bir sunum olmasını diliyorum.
Değerli başkanlarım, Bey, değerli büyüklerim, değerli misafirler, hepiniz hoş geldiniz. Sözü çok uzatmak istemiyorum. Genel anlamda biz sizlerin bir çözüm ortağıyız. Bugüne kadar yapmış olduğum tüm gözlemlerde şunu anladım. Güven, tüm ilişkilerin, tüm işin, tüm iletişimin en temel bağı. Güvenmediğiniz bir yerde bir bardak çay içmiyorsunuz. Güvenmediğiniz bir yerde ailenize gitmiyorsunuz. Güvenmediğiniz bir arabayı almıyorsunuz. Güvenmediğiniz bir yerde yemek yemiyorsunuz. Güvenmediğiniz insanlarla oturup kalkmıyorsunuz. Bunu çok çok daha genişletebilirsiniz. Bilmiyorum Hüseyin Bey, meslekte kaç yılınız var, 30 oldu mu? Muhtemelen en büyük sermayesi, en değerli sermayesi kendisinin güvendir. Biz de sizlere çözüm ortağı olarak böyle bir medeni cesaret göstererek karşınıza çıkarken en değerli sermayemiz güvenli adresin değişmeyen adresi şiarıyla sizlerin karşınıza çıkıyoruz. Bunu böyle bir söz, böyle bir magazin, bir zaten laf olsun diye söylemiyoruz. Bu konuda gerçekten çok ciddi yatırımlar yapıyoruz. Her anlamda, teknoloji anlamında, gayrimenkul anlamında, personel anlamında, hukuk anlamında sizlere mahcup olmamak için, sizlerin ve sizlerin mükelleflerinizin asla mağdur olmamaları için sonuna kadar işimizin arkasında duruyoruz ve buna sahip çıkıyoruz. Tek kelimeyle şunu söyleyebilirim. Herhangi bir ihtiyaç halinde müşterilerinize, hani derler ya, gözü kapalı tavsiye edebileceğiniz, yönlendirebileceğiniz bir şirketiz. Bu konuda gerekli her türlü araştırmaları yapabilirsiniz. Ofislerimize gelebilirsiniz. Misafir edebiliriz, çayımızı, kahvemizi ikram edebiliriz. Aklınıza takılan her türlü soruyu da sorabilirsiniz. Güvenli adresin değişmeyen adresi Sanal Ofis Online olarak sizlerle birlikte olmak bizim için bir onurdur, gururdur. Afiyet olsun. Çok teşekkür ediyorum katıldığınız için.